Altıncı sorumuzda düşey düzlemde orta noktasından bir mil yardımıyla serbestçe dönebilen X mıknatısı ortalarından sabitlenmiş Y ve Z mıknatısları şekildeki bir dengededir. Dengede. Buna göre verilen yargılardan hangisi veya hangileri doğrudur? Şeklimizi öncelikle bir inceleyelim. Y mıknatısı X mıknatısını çekecektir. Şöyle F Y bir kuvvet uyguladı. Zıt kutuplar var. Yine Z mıknatısında da zıt kutupları X'e zıt kutupları karşılıklı geldiği için Z mıknatısı da X mıknatısını çekecektir. Şuraya da F Z diyelim. Yargılarımızda birinci yargı X, Y ve Z pardon Y ve Z mıknatısları özdeş ise, mıknatıslar özdeş ise uzaklığı fazla olanın kuvveti daha küçük olacak. Yani F Y kuvveti F Z kuvvetinden daha büyük olacak. Şu dengeliği işaretlemiştik. F Y daha büyük olmuş olacak. Ee, ama sistem X cismi dengedeydi. Dolayısıyla bu dengenin sağlanabilmesi için Y kuvveti büyük. Bu arada X cismin ortasından bir mille dönebiliyor. Demek ki sol ve sağa doğru torkların birbirine eşit olması gerekir. Y ve Z'nin oluşturduğu diyelim. Tabi bu mümkün olmadı. Z daha küçük. Dolayısıyla e, X'in ağırlık merkezi orta noktasının böyle küçük olan kuvvet tarafında, yani N tarafına doğru biraz daha şöyle sağ tarafında kalmalı ki e, G ağırlığında torku sağa doğru etki etsin ve sistem dengeye gelsin. Ve buna istinaden de X mıknatısı homojen değildir diyebiliriz. İkinci yargıda Z'nin kutup şiddeti Y'ninkinin iki katı ise X mıknatısı homojen değildir demiş. Öncelikle Y ve Z için uzaklıkları bire iki oranını vermiş. Fakat e, kutup şiddetleri aynı şekilde bir iki oranında denge sağlanmaz. Müfredatımızda formül olarak geçmemekte ama şöyle görmeniz açısından e, olaya bir değinelim. Manyetik kuvvetin etkisi K çarpı mü bir çarpı mü iki, mü'ler kutup şiddetidir. Karşılıklı mıknatısların karşılıklı kutuplarının etkileşim gösteren kutuplarının kutup şiddetleri bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunur. Burada kare ile ters orantılı olduğunu görüyoruz aradaki uzaklığın. Yani bire iki uzaklığın karesi bire dört şeklinde geleceğinden dolayı kutup şiddetlerinin çarpımı karşılıklı dört katı olması gerekirdi. iki katı olduğunda bunu sağlamaz. Yani e, yine homojen değildir olması gerekir. Pardon, buraya eksi işareti atacağız. Homojendir, yanlış. Homojen değildir. Ee, Y'nin kutup şiddeti üçüncü yargıda Y'nin kutup şiddeti Z'den büyük ise Y'nin hem kutup şiddeti daha büyük hem de uzaklığı daha az. Dolayısıyla F Y F Z'den yine büyük çıkacaktır. Yine dengenin sağlanması için ağırlığın e, sağ tarafta, yani dönme noktasının sağ tarafında N kutbuna doğru tarafta olması gerekir ki ağırlıktan kaynaklı tork sistemi dengeleyebilsin. E, X mıknatısının ağırlık merkezi N kutbuna daha yakındır. Burası da doğru bir bilgimiz oldu. Cevabımız bir ve üçtür. Yedinci sorumuzda sürtünmesi yatay düzlemde bulunan özdeş X, Y, Z mıknatıslarından Y mıknatısı sabittir. X, Z mıknatısları şekildeki serbest bırakıldığında ikisi de aynı yönde hareket ediyorlar. Buna göre verilen yargılardan hangisi veya hangileri kesinlikle doğrudur? Ee, yargılarımızdan birincisinde aynı cins kutuplu olup olmadığını sormuş. Ee, direkt kutup şiddetinin ne olduğunu bilemeyiz ama aynı cins veya farklı cins olduğunu söyleyebilmek için bu mümkündür. Şöyle e, A kısmından N veya S diyerek işe başlayabiliriz. Bundan sonrasını artık soruda verdiği bilgilere uygun olarak yerleştireceğim. Tabii X'in mesela hemen diğer kutbunu S diyebilirim. E, mıknatıslar ikisi de aynı yönde hareket ediyordu. Yani X ve Z ya sola ya sağa doğru ikisi de hareket edecektir. E, hangi yönü seçtiğimizin önemi olmayacaktır. İkisinin de sağa doğru hareket ettiğini kabul ediyoruz. Bundan dolayı Y, X ile Y birbirini çekmesi gerekir. X'in sağa doğru hareket etmesi için. Y'nin X'i çekmesi için X'e bakan kutbu e, yani B ile C birbirine zıt kutup olması gerekir. B S olmuştu. C o zaman N kutbu olacaktır. Dolayısıyla mıknatıs iki kutuplu olduğundan dolayı Y mıknatısının diğer e, ucu da hemen C N ise D de S olarak e, karşımıza çıkar. E, Z mıknatısı da sağa doğru hareket ediyor. Z'nin sağa doğru hareket etmesi için Y'nin Z'yi itmesi gerekir. Y'nin Z'yi itmesi için birbirine bakan kutupların aynı kutup işaretli olması gerekir. Dolayısıyla E kutbu S ve F kutbu da N olarak sonuca ulaşırız. Ee, B, D ve E uçları aynı cins kutupludur demiş birinci yargıda. Doğru çıkmıştı. İkinci yargı, X ve Z mıknatısları eşit sürede eşit yollar alır. Eşit sürede eşit yollar alabilmesi için ivmelerinin eşit olması gerekir. İvmelerinin eşit olup olmadığına bakabilmek için F eşittir M A'dan düşüneceğiz tabii ki. Özdeş mıknatıslarda kütleler aynı olduğunu düşünelim. F kuvveti, aradaki uzaklıklar farklı. Aradaki uzaklıkların farklı olması özdeş mıknatıs, kutup şiddetleri aynı ama uzaklık farklı olduğu için kuvvetler farklı olacak. Kuvvetler farklı olunca ivmeler, dolayısıyla eşit süre ivmeler farklı oldu. Dolayısıyla da eşit sürede eşit yol alması olası değildir, mümkün değildir. Üçüncü yargımızda B ve E uçları demiş. Bu arada E değil C olarak düzeltelim. Çünkü birinci yargıda zaten B ve E'yi sormuştu. Burada B ve C kutupları aynı cins kutupludur demiş. Bakarsak B ve C zıt kutuplu, S ve N olmak üzere. Bu da yanlış bir bilgi oldu. Cevabımız A şıkkıdır.
Son sorumuzda sürtünmesiz düşey düzlemde şekildeki konumda tutulan özdeş üç mıknatıstan K ve M sabit, L mıknatısı da kendi çevresinde dönebilmektedir. Sistem serbest bırakıldığında L mıknatısı ok yönünde döndüğüne göre bir iki üç bölgelerinin kutup şiddetleri için ne söylenebilir? Öncelikle e, L mıknatısın K ve M mıknatısı olan uzaklıklarının eşit olduğunu söyleyelim. Soruda bunu belirtmemiş. E, eşit olması gerekir. Yoksa işin içinden çok daha farklı yorumlar çıkardı. E, eşit uzaklıklar olduğunu şöyle düşünürsek N, bir nolu kutba da N e, kutbu ismi verelim. Buna S de diyebiliriz. E, sonuç olarak şıklarda ya N'e ya da S'e uygun, yani verdiğimiz ilk değere uygun bir değerler çıkacaktır. Biz N'le başlayalım. N diğer kutup S olacak. L mıknatısı sağa doğru hareket ediyor. E, L mıknatısının sağa doğru hareket etmesi için şöyle düşünelim. Eğer K ile M X'te itseydi ya da X'te çekseydi bunun mümkün olmayacak. Denge hali olacaktı. Demek ki K L'yi itmekte. Dolayısıyla K'nın L'ye bakan uçları zıt kutuplu olacak. Pardon, aynı kutuplu olacak. S, K L'yi itmekte sağa doğru. M ise itseydi denge olur. Demek ki M de L'yi çekecektir. Bu arada M'nin L'ye bakan kutbu zıt kutup olacaktır. N diyelim şuraya. Haliyle diğer kutba da S demiş olduk. Şu anda kontrol edecek olursak K L S S iter sağa doğru. M L N S çeker sağa doğru dönmüş olur. Bunu istinaden birinci e, kutbumuz N dersek, ikinci kutbumuz şurada L üzerinde üst ucuna S dedik, alt ucu N olacaktır. İkincisi de N. Üçüncü kutbumuz da S olarak karşımıza çıkar. E, şıklara bakacak olursak N, N, S e, cevabımız da yok. O zaman cevabımız da yoksa biz burayı N ile başlamıştık. Eğer S ile başlarsak tam tersi olacaktır. S, S, N olacaktır cevabımız. Bakalım şıklarda E şıkkında S, S, N vardır. Doğru cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz.